Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aloe vera'dan bahsedeceğim. Aloe vera'nın ne işe yaradığını ve nasıl kullanmanız gerektiğinden biraz bahsedeceğim. Aloe vera şimdi ne işe yarıyor? Biliyorsunuz ki aloe vera'nın birçok çeşidi var ve aloe vera'dan yapılmış o kadar çok ürün var ki cilt bakımı olsun, içecek olsun veya beslenmenizle ilgili bir ton şeyler var, ürünler var. Bunlardan bir tanesi de Herbal Aloe konsantre içecek. Peki Herbal Aloe konsantre içeceğimiz ne işe yarıyor? Herbal Aloe konsantre içeceğimiz de bizim iç temizliğimizi sağlıyor ve vücudumuzda hücrelerimizi yenileyip hep bütün iç temizliğimizi temizlememize yardımcı oluyor. Nasıl ki biz dıştan temizleniyorsak aloe vera da bizim iç temizliğimizi temizleyip ve hazımsızlığı, halsizliği, yorgunluğu ve su içmenize yardımcı olarak daha rahat, sağlıklı bir şekilde bir yaşam sağlamanıza yardımcı oluyor. Ve özellikle kabızlık problemi yaşayan insanların kullanması gereken bir ürün. Hazımsızlık, kabızlık, gastrit problemleriniz varsa kesinlikle kullanmanız gereken bir ürün aloe vera. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha detaylı bilgi için alt linklerden ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan, Instagram'dan veya Facebook'tan ulaşabilirsiniz.